Kürt gençleri İngilizlerin devleti böyle laboratuvardaki e, canlı gibi onları e, öfke küp haline getiriyor. Onları e, Türkiye düşmanı haline getiriyor bir kısmını. E, bir işte böyle Darwinizm yapıyor, materyalizm yapıyor, Allah düşmanı yapıyor ama bunu yapan toplam en fazla 30 kişilik falan bir uzman heyeti. E, İngilizlerin devletinin uzman heyeti yüz binlerce genci istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Onların eline düşmüşler. Adamlar şöyle olun diyor, şöyle oluyor, böyle olun diyor, böyle oluyor. Yani bu yönlendirmeyi kabul etmemeleri gerekir. Bak orayı laboratuvar olarak görüyorlar Güneydoğu'yu ve istedikleri gibi onları yönlendiriyorlar. Onlar da onların tam istediği şekilde hareket oluyorlar. Onlar robotlaştırmak istiyor, robotlaştırıyorlar. Kim dolu yapmak istiyor, kim dolu yapıyorlar. Yani onların e, psikolojik yöntemleri, bilimsel yöntemleri onlara uyguladıklarında adamlar tam netice alıyor ve onlar bu neticenin dışına çıkamıyorlar. Onların planladığı, yönlendirdiğine yönlendirdiği ne varsa onları yapıyorlar. Bu çok acı bir şey. İngiliz derin devletinin piyonu olmaktan onların laboratuvarında oynanılan oyuncaklar olmaktan çıkmaları lazım. Yani laboratuvarda adeta onları bir kobay gibi görüyorlar. İstedikleri şekilde sokabiliyorlar. Bunu kabul etmemeli lazım. Bak bize hiçbir etki edemiyorlar. Çünkü biz onların oyunlarını çözdük. Güçlü bir kişiliğimiz var. Güçlü bir kültüre sahibiz. Güçlü bir imanımız var. O yüzden bize etki edemiyorlar. Ama mesela bak zayıf adamlara şunlara bunlara yancı olabilecek, casus olabilecek tipleri etki edebiliyorlar. Ve rahatça kendi saflarına çekebiliyorlar. Ama Güneydoğu'da bak yüz binlerce genci İngilizlerin Devleti kendi kontrolünü aldı. Bunu İngilizlerin devletinin bu oyununu yerle bir etmesi lazım bu gençlerin. Onlara yol göstereceğim. Onlar da bu İngilizlerin devletinin oyununu yerle bir edecekler. Ben onların psikolojik yöntemlerini, yaptıkları ruhsal açıklamaları göstereceğim onlara anlatacağım.